Adam kaldı. Adam kaldı orada. Abi kaç! Abi kaç! Abi kaç, bırak arabayı, kaç!
Sel suları böyle geldi. Otomobiliyle sular içinde kalan adam bir anda gözden kayboldu. Dehşet anları ise kamerada.
Kaldı adam! Ay, adam kaldı içinde. Ay, kaldı adam.
Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde yaşanan sel felaketine ait yeni görüntüler çıkmaya devam ediyor. Çok sayıda kişinin yaşamını yitirdiği bölgede balkonundan görüntü alan kadın bir vatandaşın sel sularına kapıldığı anı kaydetti. Arabasından çıkan adama balkondan "abi kaç" diye bağıran kadın talihsiz adamın sel sularına kapılıp gitmesiyle şoka girdi.
Adam kaldı. Adam kaldı orada. Abi kaç! Abi kaç! Abi kaç, bırak arabayı, kaç! Abi kaç!
Görüntünün devamında ise adam içeride kaldı diyerek feryat eden kadının çaresizliği yürek dağladı.
Ay, adam kaldı içinde. Ay, kaldı adam.